Çaykovski'nin yeni bestelediği ve provasını yapmakta olduğu Fındık Kıran Suite'inin Rus Trepak Dansı bölümünü dinlediler.
Benim isim Howard Griffiths. Ben esasında ben orkestra şefiyim. Yani dünyanın her tarafında gidip konser veriyorum. Ama onun yanında çocuklara hitaben konser, e, kitaplar yazıyorum. Ben bunu çok önemli buluyorum çünkü çocuklar e, ilk tohum ekmek istiyorum. Yani klasik müzikin beğensinler diye bu güzel kitaplar yazdım. Beş tane kitap yazdım ve bir tanesini burada Ankara'da C S O'da yapıyoruz. Değişik bestecilerle tanışıyoruz. Mozart, Tchaikovsky, Bach, Rossini ve Beethoven. Bence bu, bu, bu tür konserler çok önemli. You know, I think that you have to introduce children at a very young age to classical music. If you start doing after the age of ten, it's too late. They're interested in many other things. Maybe boyfriends, girlfriends, maybe internet, maybe PlayStation, all these things. So it's very important to do this at a very young age. So these concerts with the Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orchestra that they do, and uh, books like this are so important to introduce the children to classical music. This is the a very, very important uh, job for us to do. And if we don't do it, then we won't have the next generation of, of musicians or people who love classical music. Şimdi klasik müzik şey yapıyor, e, beynin geliştirmesine, ritim, icra, e, emosyon, yani duygular, ondan sonra disiplin, ondan sonra e, bir yani bir çocuğun gelişmesine çok büyük yardım var klasik müzik. Yani bir enstrüman ya da şarkı söylemek, bunlar hepsi önemli şeyler.
Müthiş hissediyorum. Ee, Cemican Deliorman aradı beni. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası şefi. Dedi ki böyle bir projemiz var, katılmak ister misiniz? Müthiş gurur duyarım, çok mutlu olurum dedim. Bir kere Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası şahane bir orkestra. Az önce prova yaptık. Müthiş çalıyorlar. Ee, benim için şereftir her şeyden önce burada olmak, bu projede olmak, böylesi bir orkestrayla ve bu kadar donanımlı müzisyenlerle, sanatçılarla çalışmak çok mutlu olarak kabul ettim. Ee, çok da güzel geçti. Üç gündür prova yapıyoruz. Ee, kolay bir iş değil. Matematiği var, duygusu var ama şahaneler. Ben onlara layık olmaya çalışıyorum, öyle diyeyim. on yaşında bir kızım var ve o böyle masal okumaya bayılır. Canlandırma yapmaya da bayılırız. Ee, ben ona çok masal okuyordum. Küçüklüğünde özellikle çok okuyordum. Ee, Maya'nın gözleri açılarak dinleyip falan böyle, e, tepkiler verip bir videosu vardı çektiğimiz, hala gözümün önünde. Ee, çocukların dünyası çok renkli.
Eee, kızımdan da bildiğim için, eee, aslında ondan dolayı bir tecrübem var. Çocuklarla daha haşır neşir olma konusunda, onlarla olan diyaloğum konusunda. Eee, o yüzden masal okumak çok, ııı, duyar duymaz çok hoşuma gitti. Eminim her anneyi en çok zorlayan, eee, çok uyaran var çocukları. Özellikle internet. Eee, yani internetin, eee, bu kadar hızlı akması, her şeyin bu kadar hızlı gelişmesi ve bir an önce değişmesi konusunda bence çocukların da zaman konusuyla ilgili bir sıkıntısı oluyor. Bir sabırsızlık getiriyor onlara. Bir her yere yetişme, bir acele etme, emm, bir tahammül duyguları yok. O azalıyor gitgide ve çok uyaran var. O yüzden mümkün mertebe bu uyaranları temizleyebilmek ve temiz içerik sunabilmek kıymetli çocuklara diye düşünüyorum. Eee, biz de olabildiği kadar buna dikkat ediyoruz.